Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Artık bu kanalda yararlı videolar bulunacaktır, haberiniz olsun. İlk videomuz bu olsun. Bu videoda e, sisteme kayıtlı olmuş uygulamaları silmek, yani onu göstereceğim. Şimdi başlayalım direkt, anlatamadım. Tabi bok gibi bir başlangıç yaptım ama göstereyim direkt. Şimdi bunu alıp ben bunu direkt sistem dosyası yaptım. Bunu hiçbir halükarda silemiyoruz. Şuradan şeyi açmak istemiyorum ama hiçbir şekilde bunu silemeyiz. Haberiniz olsun. Kaldır diyelim. Kalkmıyor. Bunun için e, tek bir çözüm var benim bildiğim. Link iki S D ya da onun gibi programlar bunu kaldırabilir ama ben Link iki S D'yi seçtim. E, Link iki S D'yi açıyoruz. Tabii telefonunuzun root'lu olması lazım. Evet. Evet, açıldı. Ee, buradan uygulamayı buluyoruz. Sileceğimiz. Bu. Tıklıyoruz. Ee, tıklıyoruz. Şurada kullanıcı uygulaması yap var. Oraya tıklıyoruz. İşlem bu kadar. Cihazı kapatıp yeniden başlattığınızda dosya kendi haline gelmiş olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.